130. O zaman geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Habersiz bıçak çekilişinin sahibi kim olacak?
Allah'ım acaba ilk kez bana çıkarım.
Ya.
Dın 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 dın.
Haydi.
Baba bak şok oldu, bak bak bak.
O pas.
<laughs> Klavye birbirine girdi bak. Baba ciddi misin?
Ciddi misin?
Ciddiyim.
<laughs> Steam Trade linki alayım. Görçek lütfen. Bir dakika, çok merak ediyorum. Hani neredesin? Nerede?
Allah kitap aşkına köz çek.
Subscribe'lar bir gelseniz abone sohbet odasına ya. Siz de bir kaynaşın vesaire. Konuşun. Şu odayı dolu göreyim. Belki ben de uğrarım yayından sonra bir muhabbete. Neredesin oğlum, hangisisin? AC22 çeker misin diyor. Nerede AC22? Görebiliyor musunuz siz AC22? Şu mu AC22?
Hayır.
Hani nerede AC22?
Ha, Ayça kayıpsın Ayça. Nasıl Ayça ya?
Bana AC deme ya. Neredesin oğlum hadi.
Kontör falan istemesin.
Hayırdır lan Kemal? Atarın kime? 9 aydır aboneyim, 9 aydır. Allah yavrum. Ne şanssızlığın ya.
Ne parası ya? Para mara yok abi, ne parası?
Trade linkini at bakayım. Şelze.
Aa, şey, durum açtı.
Ha dur dur açtım.
Ha.
Alo?
Alo, alo Necati abi. Ah.
Ha.
Alo.
<laughs>
Alo, yayında mıyız? Alo Türkiye. Ölüyorum Türkiye. Oha. Ya ciddi misin Necati abi?
Evet yavrum.
Ya bak bıçak dur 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 atıyorum dur dur.
Ata trade linkini atayım bıçağı.
Bak bıçak alacaktım sana, yemin ediyorum gittim bıçağımı satışa koydum, tamam mı? Ay üf, elim ayağım birbirine girecek.
İptal et iptal.
Dur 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 dur. Ay. Para kalbim titriyor. Ah, Allah'ım çıldırıyorum.
Ay, ay. Ne kadar
Ah.
Oğlum ölmezsin değil mi lan?
kaç aydır abonesin sen bana?
Kaç para alındığını söyler misin?
Ben bir aydır aboneyim de sana. Ben ta eskiden beri buradayım ya.
Vay be.
Hani TS3 falan reklam olaylarından falan beri buradayım ben. Ya 2 3 yıl var baya. 3 yıl var aynen.
Şey yap, envanterini açık yap. Gizli olduğu için takas teklif yapamam.
Ah, dur açayım bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye yapayım bir saniye. Ay, ellerim titriyor ya.
Lan oğlum alt tarafı 100-120 liralık bıçak kazandın.
Ya adamlar 100 lira için neler yapıyor Necati abi ya, aklına yandır.
Aa,
Hadi eyvallah.
Ne yaşadın sen ya?
Dur dur of. Bu arada herkese selamünaleyküm beyler chatler. Chat hepinize selam.
aleykümselam.
Afiyet olsun Çağlar.
Pardon.
Kanka kaşıklıyorum galiba.
Pardon mu? Oğlum masama döküldü lan.
Kola içiyordum da kola döküldü ya.
<laughs> Gola. Kardeşim bacağı
Hmm,
Necati abi,
dökülmesin.
gola mı döküldü?
Necati abi bak bakayım olmuş mu?
Gola mı döküldü?
Ya kola döküldü.
Açtım, herkese açık.
Para mara yok abi, ne parası?
Bu coca cola hatta.
Yolladım. Onaylıyorum şimdi.
Kardeşim niye reklam yapıyorsun?
Kardeşim sponsorluk aldım, kusura bakmayın.
Necati abi God Knife mı vereceksin bana?
Ne vereceğim başka? Ne sandın? Karambit doğru mu vereyim oğlum?
Ne istiyorsun?
Yok yok, karambit değil. Bayonet, bayonet neyse tamam. Eyvallah oh. Beleş oğlum beleş.
Ya.
Olsun.
Bir de özel sipariş veriyor ha.
100 lira değil mi? O güzel güzel. Güzel. Onu ben 90 liraya 80 liraya bozdursam güzel para, güzel valla. İyi para.
Sen bir sonraki ay bir abone olma da.
Of, sen rahat ol, Allah Allah.
Ayça. Ayça 22.
Efendim. Efendim buyur.
Bıçağını pazarına mı satıyorsun?
Bıçağı satmayacağım ben. İsim etiketi yapacağım.
Sattığım bıçakları.
Aşkımdan hatıra diye.
Adem'in dedin ya bıçak satıyorum pazara diye.
Yok yok yok. Ha onu iptal ettim ya.
Ha iyi, sat.
Affediyor musun?
Pisime satma. Ben sana bir site vereyim, sponsor oldu işte. Adam bana sponsor oldu da. Oraya şey.
Oğlum
Oğlum o değil de ben titriyorum ya. Fıtık falan olacağım galiba.
sen bunu.
Necati abi gönderirsin ha. Şey telefona geliyor, onaylayacaksın. Alo.
Salak.
Necati abi alo. Pardon biraz bağırıyorum da yani. Ah,
Tamamdır, yolluyorum bıçağını. Diyorum seni. Mobluyorum aşağıya.
oley be.
Hayırlı olsun.
O değil de bak, eyvallah tekrar teşekkürler de bak yazdım en son bir kere daha yazdı.
Hı.
Ondan sonra chat'e baktım winner has falan yazdı. Klavyemi kırıyordum ya. Ah, neyse.
Geldi mi? Bak bakayım bir.
Abi o geldi. Şey Necati abi geldi de senden bir tane daha bir şey isteyebilir miyim? Rica etsem. Of şunu bir saniye SS'ini de alacağım.
Heh.
Profilime seks yazar mısın?
Profiline seks yazar mıyım? Çekilişin üstüne profiline seks yazacağım.
Ay.
Neredesin?
Ah, of bir saniye fotoğraf alıyorum bir saniye. Ay Allah'ım. Ben bunu pastamın üstüne yapıştırırım bir dahakine.
Duruyorum. Ben profiline gidebiliyor muyum?
Gidersin gidersin.
Bu ne oğlum ya? Git bir profilini temizle salak.
Direkt orada.
Yani ne yapayım ama?
Bir açtım profilini.
Millet sapık.
O ne oğlum ya? Yayında açtım bir de.
Ama ne yapayım, ben bir şey yapmadım ki, millet yaptı onu.
Orada orada çıktı önüme. <laughs>
<laughs>
Oğlum niye bu kadar tryhard timeout atıyorsunuz? Niye bu timeout yedi? Kim timeout attı Ali Cam'a?
Ben attım.
Pardon, ben onu hemen siliyorum Necati Bey.
Atma atma.
Pardon, özür dilerim.
Ay, atma.
Atmayayım mı? Tamam.
Hemen siliyorum. Zaten geri zekalı bir yabancı yazmış.
Kaldırdım.
Tamam, sildim.
Öpüyorum seni, hayırlı olsun yavrum. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ettim. Herkese iyi akşamlar.
Ne demek? İyi akşamlar.
Herkese iyi anlar.
Görüşürüz.
Seviyorum seni. Bye bye. Ben kazandım.
Ya ne tür saygı haberlerim var ya.